Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte ters konaktayız. İşte böyle göstereceğim size. Her şey ters, her şey. Bunlar bile ters. İşte koltuk ters. Biz buradayız. Koltuk ters burada. İşte, işte burada da temizlik malzemeleri var. Burası ters değil. Burası da ters. Burası da ters işte. Burası ters. Yatak, yatak odası var burada. Evet. Da. Küvet. Şöyle göstereyim. Bu şekilde çok iyi hileler yapabiliyoruz. Evet. Burada da küçük bir cep telefonu işte. Cep telefonu Samsung. <laughs> Tamamdır. İşte burada yatak var. Evet. Burası da neresi? Bakıyor çok. <laughs> Evet. Burasını iyi göstermiştik. Evet, burada da yapboz var. Yapbozun bir şeyi eksik. İşte var arkadaşlar. Burada tablo var bir tane. Burada kitaplar. Kitaplar burada. Burada kitaplar. İşte bayağı oyuncak, satranç, böyle kitaplar. Ters. Evet, burada da yatak var. Şöyle göstereyim. Yatak. Evet, şuradaki de basketbol potası. Şurası da oda, e, neydi? <laughs> Dolap, dolap. Evet, dolap ters. Burası da ters. Hemen merdivenden çıkacağız. Şöyle her şey ters. Basketbol potası. Şöyle. Şöyle şunlar ters değil. Bunlar ters. Bunlar ters. Bunlar ters arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu da ters. Evet, şurada lambalar var. İşte burası da böyle. Bakın. Şey nasıl göstereyim? Şöyle düz olur herhalde. Dur biraz. Heh. İşte. Ama işte ters. Gördüğünüz gibi burada tabaklar. İşte böyle yerler, ocak, kettle, tost makinesi, çelik yine karıştırma buradan. İşte burası.
İşte burası da var. Şöyle. Şöyle. Televizyonda ters. Burası yok hiçbir şey. Her şey ters. Sabah bu da ters. Neyse. Bu kadar olsun. Umarım video beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.